Merhaba arkadaşlar, bugün size destek ve hareket sistemimizin yapısını anlatacağım. İlk olarak sormak istiyorum, iskelet sistemimizin vücudumuzdaki görevi nedir arkadaşlar?
Vücudumuzun destek ve hareketini sağlamak.
Çok güzel, iç organlarımızın yapısını korumaktır. Şimdi ilk olarak kafa yapı tasımızdan başlayalım anlatmaya. Kafatasımıza baktığımızda içerisindeki beyni korumaktır görevi ve kafatası oynamaz eklemlerden oluşur arkadaşlar. Yüz hatlarına indiğimizde bakın yüz hatlarında ise şurada değişik yapılı, küçük yapılı kemiklerimiz bulunuyor. Bir de alt çene kemiğimiz var. Bu ise yarı oynar bir eklemlerimizdir. Ve şurada da zaten omurgamızın başlangıcını görebiliyoruz. Sonrasında alt tarafa, omurgamızın olduğu tarafa doğru geçiyoruz. Gövde kısmına baktığımızda burada köprücük kemiğini görmekteyiz. Buraya baktığımızda ise kaburgalarımızı görmekteyiz. Peki kaburgalara baktığımızda şu yapı arkadaşlar gördüğünüz gibi kıkırdak dokudan oluşuyor. Sizce neden kıkırdak dokudan oluşuyor şurası?
Solunum esnasında akciğerlerimizin rahat hareket etmesini sağlamak.
Güzel, rahat nefes alıp verebilmemiz için buranın kıkırdak yapılı olduğunu söylüyoruz. Omurgamızın zaten aşağıya doğru indiğini görüyoruz. Daha sonra alt tarafı indiğimizde kalça kemiklerinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir de burada üst kollarımızı görüyorsunuz. Üst kollarımız pazu kemiği var. Burası pazudur. Bir de burada dirsek kemikleri olacaktı normalde. Peki kalça kemiğinden sonra bacaklarımızdaki kemiklerimize bakalım. Burada uyluk kemiklerimizi görüyoruz. Daha sonra burada diz kapaklarımızı gördük. Daha da alta indiğimizde arkadaşlar bakın şurada baldır kemiğimizi, şurada ise kaval kemiklerimizi görüyoruz. En alta indiğimizde de bakın en alttaki ayak parmaklarımızı ve ayak bilek parmaklarımızı görmekteyiz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu dersimizde iskelet sistemini tanıdık ve iskelet sisteminin görevlerinden bahsettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.